Herkese merhaba. Gömleğimden de anlaşılacağı üzere <laughs> bugün ilk yaz turumuzu yapmaya geldik, öyle değil mi?
Evet.
Peki nereye geldik?
<laughs> Güneybatıya geldik. Devon diye bir bölgede. Kasabanın ismi biraz değişik. Torquay diye bir sahil kasabasına geldik. Yolumuzun 2 saat 40 dakika kadar sürmesi gerekiyordu. Ancak şunu öğrenemedik ki hava güzelse burada çok trafik var. İstanbul-İzmir yolu gibi trafik var. O yüzden herhalde bir 5,5 saate yakın sürdü.
Evet.
Biraz geç gelmiş olduk. Onun dışında yolda çok fazla karavan gördük ve bu muhtemelen karavansız son tatilimiz olacak olabilir.
Hı hı.
O yüzden de biraz heyecanlandık yolda karavanları gördükçe. Bir sonraki turumuzda artık otelde değil, karavanımızda kalacağız diye umuyoruz.
Hı hı.
Size kısaca odayı da göstereyim. Bu sefer duvar kağıdı yok odada. Yoksa vardı, üstünü mü boyamışlar?
Evet, duvar kağıdı var.
Varmış, üstünü boyamışlar, evet.
Hı.
Yine perdeler klasik İngiliz perdeleri. Duvar kağıdı varmış ama boyamışlar. Şöyle şirin bir oda. Evet. Şimdi dolaşmaya başlıyoruz. Biraz kasabanın merkezinde yürüyüş yaptık. Ondan sonra acıkmaya başlayınca yemek yiyecek yer aradık ama başka videolarda bahsetmiştik herhalde. Rezervasyonsuz bir yer bulmak İngiltere'de biraz zor oluyor. Özellikle de şu an turistik bir yerdeyiz. Gittiğimiz her yerden masamız yok cevabını aldıktan sonra girdiğimiz en son yer, biraz önce bir tane iptal aldık. Masamız boşaldı dedi. Biz de sevinçle geçip oturduk. Ve oturduğumuz yer Michelin yıldızlı bir yer çıktı. <laughs> Ama değişik bir tecrübe oldu aslında.
Evet.
Hani şey değildi. Çok pahalı değildi. Normalde işte 20 pound civarındaysa ana yemekler 30 pound civarındaydı. Öyle fahiş değildi yani. Ama yediğimiz her şeyin tadı, yani bilmiyorum, hem çok güzeldi hem çok değişikti, aromatikti.
Aromatikti. Hı.
Evet. Ve aslında karşılaştırma da yapamıyorum çünkü daha önce böyle bir deneyimimiz olmadı.
Hı.
Ama
İyi bir kebap restoranıyla belki karşılaştırabiliriz.
<laughs> hala yani karşılaştırma nokta.
Ama kebap değil ki yani. Kebap farklı bir şey.
<chuckles> Evet, bazen böyle spontane olmak da değişik şeylere, güzel şeylere.
Güzel de. Evet. Basit bir patatesin ne kadar lezzetli olabileceğini <laughs> öğrenmiş olduk.
<chuckles> Basit patates dediğin için de trüf mantarı vardı ama.
Trüf mantarlı mıydı o? Hayır, ondan bahsetmiyorum.
Bir tanesi öyleydi. Tamam, diğeri güveçteydi.
Tamam. Neyse, gelirseniz Elephant mıydı? <laughs> Elephant Restaurant'a mutlaka uğrayın.
Elephant, evet.
<laughs> Menüsü çok sınırlı.
<chuckles>
Bu da aslında çok rahat bir şekilde yemeğinizi seçmeniz için size yönlendiriyor. Değil mi?
Evet ama rezervasyon yaptırmayı unutmayın tabii.
Evet, rezervasyon yaptım.
<chuckles>
Çok talep görüyor. <laughs>
Tam bir yaz akşamı yalnız. Saat şu an 9.30 ve ne kadar aydınlık görüyorsunuz. Bugün Torquay'deki ikinci günümüz. Kahvaltımızdan sonra dışarı çıktık. Ahmet kahvaltısında yine fasulyesiz yapamadı. <chuckles> Cochington diye bir köye geldik. Bu kuş yuvası gibi çatısı olan evler var. Eskiden ahır gibi olan yerleri de şimdi el sanatları mağazalarına dönüştürmüşler. Oldukça şirin, yeşil bir yer. Ama böyle küçük yerler genelde kalabalık olduğu için biz sabahtan gelmeyi tercih ettik. Nasıl, sen beğendin mi?
Güzeldi yani, keyifliydi.
Kendi içinde küçük arboretumu ve gölü falan da var.
1,5-2 saatlik güzel bir tur.
Evet. O malikane gibi olan yerde düğün falan da yapıyorlarmış, biliyor musun? Şeyler vardı ya, at arabası ve atlar. Herhalde bilmiyorum, arazinin içinde gelin damat onunla mı dolaşıyor artık? Öyle fotoğraflar gördüm çünkü.
Evet.
Hı hı. Ahmet'in kot ceketi nasıl olmuş üstüme?
<chuckles>
Ben yine aynı hatayı yaptım. Yaz tatiline geliyoruz diye sadece bir tane hırka aldım serin akşamlar için. Halbuki güneş gittiği anda gündüzler de serin.
Evet.
Neyse ki Ahmet'in bol bol böyle kıyafetleri var da.
Kesin kesin.
Babbacombe diye bir muhite geldik. Çay saati yapacak yer ararken Ahmet uzaktan Queen Mary 2'yi fark etti. Şurada bir yerde görünüyor olması lazım. Ve çok heyecanlandı. Sonra bütün çay saati boyunca bundan bahsetti. <chuckles> Niye bu kadar heyecanlandın?
Çünkü bir gemi inşa mühendisi olarak ben daha üniversite başlamadan bu geminin yapımını izlemiştim. Belgeseli vardı. 2003 yılında suya indirilmiş bir gemi. Dolayısıyla çok etkilenmiştim. O zamandan gelen bir şeyim var, ilgim var. Tabii ben bu gemiyi görünce Queen Mary 2 olduğunu anladım. Hemen hızlıca internetten baktım Queen Mary 2'nin şu anda nerede olduğuna. Hakikaten o. Orada bir şeyim olmamış hatam. Ben çok heyecanlanınca Burcu da bana garip garip <chuckles> baktı. Yani Queen Mary 2 345 metre uzunluğunda, 40 metre genişliğinde, hatta 79.000 ton bir de <chuckles> deplasmana sahip bir gemi. Bu sayıların hiçbiri <chuckles> Burcu'ya bir şey ifade etmiyor. Değil mi tatlım? Ama ben bu gemiyi görünce sanki dünyaca ünlü bir yıldızı görmüş gibi heyecanlandım. Ve hala duruyor arkamızda.
Selfie. Selfie attın mı?
İşte yapıyorum bak. Evet, belki bineriz bir gün. Hı?
Evet.
Transatlantik bu. Aslında sadece İngiltere, Amerika arası değil, farklı rotaları da varmış. Fakat ne kadardı? İngiltere Amerika arası 7 gün
New York'a 1200 pound'a gidiyormuş.
£1200'a gidiyor ve dönüş uçak bileti dahil buna. Fena değil gibi. <chuckles> Gidelim mi? <chuckles>
<laughs> Şimdi Paignton'dayız. Arkamızda küçük plaj kulübeleri var. Bunları galiba ilk defa şeyde görmüştük değil mi? Avustralya belgeselleri olur ya, böyle hep renkli kapılı kulübeler olur. Bana hep o belgesellerde görüyordum da İngiltere sahillerinde de çok varmış. Ama çok da anlam veremedik. Böyle içinde yatsan yatılmaz, küçük yani. İçine işte şezlong, masa, sandalye falan koyuyorlar gördüğümüz kadarıyla. Plajda geçirdikleri günlerde eşyaları burada kalmış oluyor. İşte yağmur yağarsa içine kaçıveriyorlar. Üstlerini değiştiriyorlar. Böyle küçük kulübeler. Ne diyorsun?
Çok bize göre değil.
Yani bir de hep sabit bir yerde duruyor sonuçta eşyalar.
Evet, yani gezmeyi bence eğer lokasyonu çok seviyorsan, orada uzun vakit geçiriyorsan yılın belli dönemleri belki mantıklı ama onun haricinde
Bilmiyorum. Son sabahımıza bir orman yürüyüşüyle başladık. Buradaki toprak resmen kırmızı ve ağaçlar çok büyük, çok yeşil. Çok değişik bir kontrast olmuş değil mi?
Hı hı.
Bu yolun bizi bir sahile çıkarmasını umuyoruz bakalım. Biraz önce bir mağara turuna katıldık ama mağarayı serbest gezmeye izin vermiyorlardı. Rehberli bir tur almak gerekiyordu. Bu kısmı Ahmet'e söylememiştim. Ahmet için turun rehberli olması sürpriz oldu. <chuckles>
Normalde peki Covid durumları olmasa serbest gezebiliyor musun mağarada?
Hayır, hayır, rehberliymiş orayı gezmek.
Hımm, okay. Mağara sürpriz oldu. <chuckles> Her 15 dakikada bir, yaklaşık 18 kişilik gruplar oluyorlar, ve hiçbir zaman diğer grupla çakışmıyorsun. Kadın, çok güzel uzun uzun, göstere göstere detay detay anlatıyor ve daha da güzeli her bir istasyonda, anlatım istasyonunda aslında o kısımla ilgili özel şeyler de olabiliyor. 2 tanesinden bahsetmek istiyorum. Bir tanesinde sandığın içerisinden kadın sürekli iskelet replikaları çıkardı. Kuru kafası replikası çıkardı. İşte 3 farklı insan türünün, yani 3 insan türü değil mi? İnsan türü ya.
Homo sapiens değil de başka, insandan önceki başka türlerin kafataslarını gösterdi. İnsan benzeri tabii, insan öncesi.
İnsan insan benzeri 3 farklı türün mağaradaki geçmişinden bahsediyor ve her biri için aslında kafatası çıkarttı falan.
Hı hı.
Bu değişikti. Onun haricinde, bir tanesinde de mağaranın, o zamanlardaki insanların, nasıl insanlar tarafından nasıl aydınlatıldığıyla ilgili böyle, şeylerden, deniz kabuklarından ve hayvan yağı kullanarak yapılmış bir mumu gerçekten yakıp gösterdi ve bütün ışıkları söndürdü, değil mi?
Evet, çok interaktif bir tur oldu.
Çok güzeldi.
Bir yandan işte 100.000 yıl önce de orada insanlar ya da insan benzeri, ya insandan önceki canlılar, türler yaşıyormuş.
İnsan benzeri tür. Evet.
Sonra normal bizim türümüz olan Homo sapiens de 30.000 yıl öncesine aitti o gösterdiği diş.
42.000 yıl önce. A, evet.
Küçük kızın dişi.
O da sırtlanın karnından çıkmış.
Evet, maalesef.
O zamanki sırtlanlar şimdiki sırtlanların tam 2 katıymış.
<chuckles>
Sırf o zaman burada sırtlan varmış da burada şu an yok.
Evet.
Neyse. Şunu da söylemek istiyorum. Bizim bundan tam 4 yıl kadar önceydi sanırım. Mersin'in biraz daha ilerisinde Aynalı Göl Mağarası'na gitmiştik. Yani buradan sonra orası mükemmel ya. Değil mi? Çok güzeldi orası. Mutlaka gidin bence.
Çok daha görkemli ve çok daha büyüktü tabii Mersin'deki mağara.
Evet.
Burada hepsini gezmesek de 3'te 1'i dediler. 3'te 1'i için bile bence büyük, çok büyük değildi.
Değildi.
Ona rağmen nasıl tur organize etmişler ve bütün o sarkıtları korumaya almışlar.
Hı. Dikitler. Evet.
Türkiye'de o kadar çok öyle mağara var ki.
Yani bu sırada dikitleri yani 3-5'ini böyle camlarla falan çevirmişler ya.
Evet.
Türkiye'de <chuckles> o Aynalı Göl Mağarası'nda çok büyükleri vardı ve yüzlerce vardı. Değil mi?
Tabii hiçbir yere dokunamıyorsunuz, dokunmak yasak.
Evet.
Türkiye'de herhalde dokuna dokuna.
Aynalı Göl Mağarası yine fena değildi ya. Diğer mağaralara göre.
Ama çok da bilinmiyor galiba.
Yok, bilinmiyordu.
Biraz ulaşması zor bir yerdeydi.
Evet, evet. Ama bence yakın zamanda çok daha güzel bir şekilde oralarda sunulacaktır bence insanlara. Neyse, güzel bir deneyim oldu bence. Teşekkür ederim bu şeyin için tatlım.
<laughs> Ahmet çok dalga var, kano yapamayız dedi. Ben dinlemedim. Ve şimdi karaya çıkartmıyor bizi.
Çıkartmayacağım.
Galiba deniz tutacak beni. Midem bulandı.
Gerçekten bulanık mı?
Şurada bir çok hafif bulandı da ben de abartıyorum şu anda. Ama bence yukarıdan o kadar dalgalı görünmüyordu. Daha sakin bir yere vardık. Tatlım, dalgalı denizde de yapılabiliyormuş. Bundan sonra hep yaparız artık.
Ha evet, kesinlikle dalgalı denizde yapalım sadece.
Rafting gibi oluyormuş böyle. Torquay'yi havadan, karadan ve denizden gördüğümüze göre artık dönüş yoluna geçebiliriz. Nasıl tatlım, ne düşünüyorsun?
Yani gördüğümüz en güzel yerlerden biri değildi.
Evet.
Gelip gezmek yeter dedi. Bir daha gelmeyeceğiz. <chuckles> Değil mi?
Evet, ikinci kere gelmeyiz diye düşündük. Hani beğendik ama öyle tekrar tekrar gelmelik değil.
Evet. Zaten biraz da Türkiye'nin Bodrum'u gibi sanki. Değil mi?
Değil mi? Marmaris.
Marmaris. Ama yani oralara göre çok daha aslında şey cansızdı.
Biraz da hı. Evet.
Oralar çok daha zengin duruyor insan açısından.
Bana da sahil çok hafif Antalya'yı hatırlattı.
Hmm.
Kot farkından dolayı da bir de sahildeki palmiyelerden dolayı sanırım.
Hmm.
Ha bak şey söylemedik. Agatha Christie'nin doğduğu kasabaymış bu. Hatta şöyle turlar oluyormuş. Bir miktar burada yaşamış da kendisi. O yüzden bazı romanlarında bu kasabanın etkileri varmış.
Hmm.
Onun izlerini takip ettikleri yürüyüş rotaları varmış mesela. Biz katılmadık ama öyle bir şey de yapılabilir.
Hmm.
Bir de füniküler var. Ona binmedik. Turistik yapılabilecek başka neler var diye düşününce.
Evet. O tur yapılabilirdi belki.
Hı hı.
Denizden gezilen yer sonra trenden dönülen bir tur vardı ya.
Belki o yapılabilirdi.
Evet, trenle karadan gidip sonra aynı şeyi denizden dönülen turlar varmış.
Denizden. Yani biraz daha sakin olsaydı su, kanoyla daha verimli bir tur gerçekleştirebilirdik ama yani.
<laughs> Kanoyla da su herhalde daha sakin olsaydı Ahmet Queen Mary 2'ye kadar gidecekti de.
Evet, burası benim için Queen Mary 2, Agatha Christie'nin
<laughs> Mağara da güzeldi.
mağara. Onun haricinde güzeldi, keyifliydi. O zaman bir sonraki turda görüşmek üzere.
Bye bye. Görünüyor mu arkamızdan?
Aa,
Sen şey demiştin ya, onu dersin yine.
gözüküyor. Gözüküyor, evet.